Şirketleri. Allah'ın bize verdiği, ikram ettiği petrolü yerin dibinden çıkaran onlar, arıtan onlar, temizleyen onlar, sistemini kuran onlar, gelip Müslüman memleketlere onları satan onlar. Peki Müslümanlar nerede? Utanmaz Müslümanlar. Niye bu tekniği, niye bu teknolojiyi, niye bu ilmi, niye bu sanatı, niye bu mesleği, niye bu kudreti elde etmek için çalışılmamıştır? Niçin tedbir alınmamıştır? Dünyada çıkan petrolün yüzde sekseni Müslümanlarda. Devam ediyorum. Yeryüzünde bulunan kauçuğun, kauçuk nedir? Sanayi, sanayi erbabı bilir kauçuk nedir? Kauçuğun önemi sanayide, teknolojide vesaire işlerde. Yeryüzündeki kauçuğun yüzde yetmiş dördünü Müslüman ülkelere Cenab-ı Hak ikram etmiş. Yüzde yetmiş dört. Bu ne muazzam bir hadise. Devam ediyor. Dünyada bilinen uranyum yatakları. Bugün bakın en müthiş maden cevher uranyum. Uranyumdan ne yapıyorlar diye sorulsa içimizde bilenler mutlaka var. Uranyumdan ne yapıyorlar? Atom bombası, nükleer enerji, radyasyon sistemi. Uranyum iki yüz otuz beş diye bir cevher. Allah-u Teala bunu toprağa sokmuş. Toprakta bu. Ve bakın okuyorum resmi rapordan. Dünyada uranyum yataklarının yüzde altmış birini Allah İslam ülkelerine vermiştir. Yüzde altmış biri bizde. Ama bulan onlar, işleten onlar, atom onlarda, silah onlarda, nükleer enerji onlarda. Ya Müslümanlar, bu alemi İslam ne olacak Allah aşkına? Biz bu halimizle nereye gideceğiz? Hangi hangi peygamberin huzuruna, hangi Rabbül Alemin'in huzuruna, hangi suretle çıkacağız? Vermiş yüzde seksen petrol bizde, yüzde yetmiş dört kauçuk bizde, yüzde altmış bir uranyum bizde. Ama hiçbir kuvvet bizde yok. Eğer alemi İslam dediğimiz bu bir buçuk milyarlık güç petrolü, kauçuğu ve uranyumu kontrol altına alabilselerdi, yeryüzünde bütün dünya Müslümanların ağzına bakacaklardı diyor. Bu üç maddeyi kontrol altına alabilseydik. Bak Amerika'da petrol diye bir şey kalmadı. Ürete, ürete, tükete, tükete Amerikan kıtasında petrol kalmadı. Petrol rezervi kalmadı. Bir bahanesini buldu.
Bir bahanesini buldu Amerika, petrol yataklarının tam ortası olan Körfez ülkelerine geldi, oturdu. Bütün Müslüman ülkelerin petrolünü şimdi kim kontrol altına almıştı söyleyin? Kim kontrol altına aldı? Amerika aldı. Aman ya Rabbi, ne olacak bizim halimiz? Bu alemi İslam nasıl Allah'a hesap verecek? Allahu Azimüşşan'a ne söyleyecek? Bu fakir, efendiler, fakirlik alemi İslam'ın kaderi değildir. Yüzde sekseni, yüzde seksen petrolü Allah Müslümanlara versin de Müslümanlar fakir olsun, vallahi mümkün değil. Dünya kauçuğunun yüzde yetmiş dördünü Allah Müslümanlara versin de Pakistan sürünsün, mümkün değil. Dünya uranyum yataklarının yüzde altmış birini Allah Müslüman ülkelere versin, Müslümanlar sürünsün, mümkün değil. Ama sürünüyoruz işte. Sürünüyoruz. Bu bizim felaketimizdir. Bugünkü alemi İslam'ın cehaleti, alemi İslam'ın fakirliği, Müslümanların kaderi değil, rezaletidir. Kaderle hiçbir alakası yok. Çünkü Peygamberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aynen şöyle buyuruyor. Kâdel fakru en yekûne küfra. Sahih hadis. Kâdel fakru, fakır, işte fakirlik demek. El fakru, fakirlik, sefillik, rezillik. Kâdel fakru en yekûne küfra. Vallahi fakirliği Peygamberimiz böyle değerlendiriyor. Fakirlik, güçsüz insan, fakir insan, fakirlik neredeyse kafirlik olacaktı diyor Peygamberimiz. Kâdel fakru en yekûne küfra. Neredeyse fakirlik kafirlik olacaktı. Bu kadar reddedilmiş, terk edilmiş ve kesinlikle buna müsamaha veya müsaade edilmemiştir. Müslümanların arasında dolaşan bazı sözler, bazı kavramlar, bazı kelimeler, bazı ifadeler temelden Kur'an'a uymadığı, sünnete uymadığı anlaşıldığı andan itibaren terk edilmesi lazım. Hani meşhur bir söz var. Bir lokma, bir hırka. Haşa, hiç böyle bir şey yok İslam'da.
E sen, herkes bir lokma ekmekle, bir hırkayla yetinseydi, herkes fakir olsaydı, peki Beytullah'a hacca kim gidecekti? Zekat ibadetini kim eda edecekti? İslam'ın şartı beştir diyorsunuz. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat. İslam'ın şartı beş. Bir Müslüman fakir olursa, İslam'ın bu beş şartından siz söyleyin kaçını yerine getirebilir? Halbuki İslam'ın şartı beş tane, üç değildi. Demek ki temelde İslam vallahi fakirliği reddediyor. Fakirlik rezalettir. Fakirlik beladır. Fakirlik Müslümana yüz karasıdır. Çok çalışıp çok üretmek lazım. Çok mal üretip çok satıp servetle, kuvvetle yeryüzüne hakim olmak lazım, hakim olmak lazım. Eğer güçlü bir İslam devleti olsaydı, petrolü kontrol altında tutan, kauçuğu elinde tutan, uranyumu elinde tutan, elinde atom silahı olan bir Müslüman ülke olsaydı, Sırplar Boşnakları ekin biçer gibi biçemeyecekti, kanını içemeyecekti. Yapmayın Müslümanlar. Nedir? Ezan okundu mu? Uzatmayayım. O halde bu konuyu devam ettireceğiz. Allah nasip ederse önümüzdeki cuma yeraltı kaynaklarımızı işleyeceğim. Dünya üzerinde bizim topraklarımız, bizim ülkelerimiz, bizim bölgelerimiz, bizim beldelerimiz kadar yeraltı kaynağına sahip olan başka bir toprak yoktur. Bunu ayetlerle ve hadislerle haftaya açıklamaya devam edeceğim. Bu fakirliği yenemezsek, bu cehaleti yenemezsek, bu sefaleti yenemezsek, bu belayı ortadan kaldıramazsak, yeryüzünde var olma şansımız gittikçe azalıyor. Allahu Teala cümlemizi ikaz eylesin inşallah. Ta on dört asır önce, bakın on dört asır ne demek, bin dört yüz sene önce Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Ali Murtaza, Hazreti Haydar, Haydar Kerrar, Hazreti Ali'nin sıfatları bunlar. Haydar ismi Hazreti Ali'nin ismidir, sıfatıdır, pehlivanlığıdır. on dört asır evvel gözünü ufuklara dikerek bakın, vallahi şöyle söylemiş Hazreti Ali: "Lev kânetil cahilu fil cenneti câra, leteraktul cennete vahtertü nâra." Buyuruyor ki, farz-ı muhal olmaz ya, olmuş gibi kabul edelim diyor Hazreti Ali.
Dinini ve dünyasını bilmeyen cahil bir adam. Ne dünyasını biliyor, ne eşyayı, ne maddeyi, ne dünyayı, ne de dinini bilmeyen cahil bir adam cennette komşum olsa o cahilin şerrinden vallahi cenneti bırakır cehenneme kaçarım diyor. Cehaletten bu kadar kaçılmıştır. Bugün alemi İslam'ın çektiği kahır, çektiği rezalet cehaletinin sebebiyledir. Teknolojisiz olmanın, ilim yetiş... Bugün Türkiye Cumhuriyeti yetmiş iki yaşında daha henüz tıp dalında, fizik dalında, kimya dalında, matematik dalında, felsefe dalında, edebiyat dalında dünyada Nobel ödülü alan bir tek adam vallahi yetişmedi. Adam yetişmiyor. İlim yok. İnşallah iki bin yılına ulaşmadan Müslümanlar bu cehalet çemberini kıracağız inşallah. Bu zaruret çemberini kıracağız inşallah. Daha çok çalışıp yeryüzüne hakimiyetin şafağını sökeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi ikaz eylesin. Sünnet-i Muhammediye ile bütün badireleri aşmak bize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.